Ay, video başladı mı lan? Tamam, bugün korku videosu izleyeceğiz. Gece izlememeniz gereken. Ama yanımda Görkem Karalsan şunu açacağım. Gerçek hayatta değil, videoda. Ben de korkuyorum çünkü. <laughs> O yüzden böyle açacağım. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. 3000K ve 4050 mi? Atın işte bir abone falan olun yeter ki ya.
I made my handwriting a font. Look, the font made so cute. Oh, maybe you don't recognize these words?
Bilmiyorum, çekesim gelmedi, ben de anlamadım.
O yüzden gündüz çekiyorum. Hadi izleyelim. Evet, dakika 1 gol 1.
Yo, it's an alien. Let's go near it.
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün korkunç TikTok videoları izleyeceğiz. Dediğim gibi daha fazla bu tarzda videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ederseniz çok mutlu olurum. Normalde bu videoyu gece çekecektim ama
Bilmiyorum, çekesim gelmedi, ben de anlamadım.
o yüzden gündüz çekiyorum. Hadi izleyelim. Evet, dakika 1 gol 1.
Yo, it's an alien. Let's go near it.
O neyi falan diyorlar. Bunlar da diyor ki uzaylıdır uzaylı.
Ne ki o?
Oha, yeşil bir şey var bakın.
What is this?
Lan oğlum, kedi köpeğin gözüdür, parlıyordur.
<laughs> Ben de korktum amına koyayım.
Allah'ım iyi ki gündüz çekiyorum.
Kurguymuş ya. Oğlum ben nasıl yerim bunu? Arkadaşlar umarım siz korkmamışsınızdır.
Arkadaşlar ben de korktum lan.
Gelin bir sarayım sizi. Evet, devam ediyoruz. Artık güvenmeyeceğim. Ben onu gördüm ya, artık korkarak gideceğim. Bu neymiş? Ya bunlar jumpscare. Gözü oynuyor. Önce hareket eden bebek. Ya oğlum boku yedik, bu karanlık yere iniyor ya. Sıçacağım böyle işte, jumpscare çıkacak vallahi billahi ya.
Is it the room with all like the
Oğlum ben çok korkuyorum. Oğlum bak jumpscare çıkacak, sıçacağım bunların ağzına şimdi, gerdiniz beni. Aa, ıslak böcek. Ay pardon, ıslak yer. Oho!
This right here is the Annabelle.
Oğlum bu muydu ya?
Excuse me one sec.
Neydi lan bu bebeğin ismi? Annabelle.
Oh, no. I'm done. Hallelujah.
Ya bunlar kurgudur ya. Baksana yolun ortasında adam duruyor. 5 dakika önce şey demiş, yolun ortasına geç video çekeceğiz. Ne lan öyle üstümüze üstümüze geliyorsun? Gel lan. Gel gel. He, uyurken video çekecek.
Will you come play with me?
Abicim.
I don't want to be alone. We can play forever and ever.
Aynen şu surat ifadesiyle izledim. Oğlum nasıl videolar? Hiç korkunç değil ki bunlar ya. İşte bunlar korkunç. First person gibi korkunç.
Bunu Emirhan Kurdu izlemiştik arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Kim o? Oğlum bak jumpscare çık. Kaç kapı var lan orada? Arkasını bir dönüyormuş. Biri çıkıyormuş. Galiba öyle olacak.
Görmek istemiyorum lan geceyi, korkuyorum ben.
Oğlum açma bak.
Ananı
Kurgu. Bu arada videoyu sürekli durduruyorum. Kusura bakmayın.
sikeyim, o ne?
Çok korkuyorum çünkü. Ablacım kendini soktuğun şekle bak ya.
Hey tipi.
Bu ne şimdi?
You're scaring my dog.
<laughs>
İşte böyle yollar korkutucu oluyor genellikle. Ve bunun gibi geri zekalılar gidiyor video çekiyor. Ben olsam ben de çıkardım. <laughs> Karşısına bir anda Slenderman çıkacak. Değil mi? Bir şeyler çıkacak ama. İnşallah uzaktan çıkar yani, böyle yanımızda çıkmaz çünkü korkunç olur. Oğlum o nasıl bir yol ya?
Like, no, you're on your ass.
Oh my god, stop, bitch. It just popped up on the mirror. The dog's face.
Oha, orada bir göz var lan, görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz? Ya bu olay herkese mi olmuş ya? Saçma, ben inanmıyorum bunlara. Snapchat bug'ıdır.
Now they won't stop. Two of the lights blew out.
Işıklar kapanıp yanıyor.
It's what? Where? Yo, I think I just literally seen the remote fall. Oh my god. I don't know what to do. I don't want to even move from over here. This is insane. Did you catch it on camera?
Videoya çekiyorlar işte olanı.
Is anyone there?
Orada birisi mi var diyor.
The TV's on. The blue light's on for the... Okay, this is great. What is happening?
Televizyon kendi kendine açıldı. Garip.
Hello? Hello?
Şimdi Hello ne gelecek şimdi.
Abi, ama böyle sessizlik olmasın.
The other light just went off down there.
Böyle sessizlik olmasın. Jumpscare çıkar.
Hello?
Sıçtık. Neyse bitti, oh. Rahatım. O ne lan, bir şey koşuyor, koşuyor oradan. Baba şurada bir şey gidiyor. Gitti, kayboldu. Aa, mezarlık mı lan bura? Yine kamera görüntüsü. 2017'de olmuş. Şurada. Durdu. Şimdi geri gitti. Ya bunlar çok garip ya. Öyle inanılacak gibi değil yani.
Fake bunlar, fake.
Buradan olacak yine bir kamera görüntüsü evin içinde. Kapının orada ne var?
Is there anyone here that can give me a sign?
This is the continued video. Ha, bu o videonun devamıymış. Aha.
And something just fell off the counter. Right in front of my face.
Ses geldi.
Holy shit.
Harbiden holy shit yani. Gerizekalılar. Adam çok relax değil mi anasını satayım? Ben niye bu kadar korkuyorum burada izlerken?
Is there anyone here?
Kamera random fokusluyor. Dikkatli izleyin, dikkatli dinleyin.
Yay, that was fun.
Jumpscare gelecek kesin böyle dedi bak var ya.
Love this room. Just again, this is...
Ana ne? Eşek gibi.
Oh my god, my camera won't even focus.
O ne lan öyle?
Hello? Can you use the Dreamcatch? Okay, my camera's not even focusing this well.
Abi sendeki rahatlık bende olsa
Abi sen vallahi
Can you use the Dreamcatcher again to try to communicate with me, please?
keşke şu anda. Adamdaki rahatlığa bak ya. Bence fake arkadaşım bu.
Okay.
Abi bir de eline bira verelim.
Çıkarsana adam. Okay. Okay.
Again.
Abi
Yani burada biz rahatsız ediyoruz.
They just won't stop flicking on and off.
Arkadaşlar bunlar mal mal.
Like.
All right.
What the fuck shadow figure.
Well, I'm out with a group
Gölge figürü varmış orada bakalım.
out in
Neredesin? Niye duruyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ben olsam kaçardım yani.
I'm in an area that looks like it's like a shooting area for people.
he, gölge figürü var. Ne yapayım?
A real ghost. Gerçek tipini arzını şimdi.
O ne ama?
Korkutuyorsun bizi burada, yaşlı yaşlı oraya geçmiş. Her neyse, umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Biraz böyle
Bu ne lan böyle? Neyse arkadaşlar gidiyorum ben ya. Galiba akşam oldu. Ben pıt diye pıt diye hastaneye doğru gidiyorum. Altıma sıçtım.